Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında çocuklarımıza içinde yaşadığı toplumun değerlerine saygılı, ahlaklı, erdemli bireyler olarak yetiştirmeye çalışıyoruz. Bugün de bunun örneklerinden bir tanesi olan Bir Tutam Kağıt, Bir Dünya Kukla şeklinde bir etkinliğe katılmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Hem kültürümüze dair kuklaları değerlerimizle bütünleştirip hem de geri dönüşümü, yaşanılabilir bir çevreye, gelecek nesillere yaşanılabilir bir çevre bırakmanın daha ana sınıfından itibaren çocuklarımıza kazandırılması gereken bir davranış boyutu olduğunu hep beraber izleyerek mutlulukla görmüş olduk. Bu tür etkinliklerin artarak devam etmesini diliyoruz. Çünkü biz eğitim öğretim faaliyetlerini bir bütün olarak davranış değişikliğine dönüşecek şekilde planlıyoruz. Bunun etkinlikte emeği geçen tüm öğretmenlerimize, okul yönetimimize, bir de çok önem verdiğimiz aile eğitimine ve aile katılımından dolayı ailelerimize ve öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. İnşallah bu gibi güzel etkinlikler de devam edecek diye umut ediyoruz.
Bu sergiyi 4 anaokulu işbirliğiyle hazırladık. Bu sergi geri dönüşümün ki bizim eğitim camiası olarak çok önemsediğimiz, ailelerin eğitim yolculuğuna dahil olduğu, çocukların hayallerinin, dokunuşlarının birer kuklaya dönüştüğü, anlamlı bir yolculuğun izlerini taşıyor diyebiliriz aslında. Aynı zamanda bu sergi Erdem Değer Eylem çerçevesinde de belirtildiği gibi çevreye duyarlı, katılımcı, dönüşüm odaklı bir bakış açısıyla hazırlandı. Ve bizler bugün bu kuklalarımızı ne güzel ve ne şanslıyız ki sanatın evrensel diliyle anlatmaya çalışıyoruz. Kuklalarımızın aslında her birinin oluşumunda farklı bir hikaye var. Her biri farklı bir karakterde ve her birinin o kuklayı oluşturan öğrencimizin ismini verdiği bir ismi var. Ve her biri farklı bir seste, farklı bir hikaye anlatacak sizlere bugün. Ve bu sergide farklı kompozisyonlar da oluşturmaya çalıştık. Şehrimizin kadim kültürünü yansıtacak, girişte göreceksiniz, geleneksel bir düğünü anlatan kompozisyonumuz var. Aynı zamanda hemen sağımda Anadolu'nun tarım kültüründen bir kesit görebiliriz. Masallar dünyasına yolculuk yaptığımız bir alanımız var. Burada masalcı bir ninemiz var. Yıl 2025'te olsa hala masallar bitmedi, devam ediyor ve devam edecek. Sergimiz bugün itibariyle, yani 14 Mayıs itibariyle açıldı. 20 Mayıs'a kadar da devam edecek. 8 ile 5 arasında istedikleri zaman gelebilirler.
Her şeyden önce velilerimizle beraber programda ortak çalışmak en kıymetlisiydi.
Geri dönüşüm, aile katılımı, sıfır atık, bunlar bizim için vurgu yaptığımız önemli alanlardı.
Geri dönüşümün önemli olduğu, ekolojik önemin bir kez daha olduğu bir ortamda ve bu geri dönüşümün, ekolojik bilginin anaokulundan başlayarak olması gerektiğini düşündük. Dört okul beraber Nene Hatun Anaokulu, Sümer Anaokulu, Malazgirt ve Pınar Anaokulu ortaklaşa böyle bir sergiye karar verdik. Burada çocukların yaratıcılığı, ailelerin emeği, öğretmenlerimizin de rehberliği var.
Bir tutam kağıt, bir dünya kukla aslında bir çağrıyla başladı. Kağıdını kap gel kukla. Öncelikle aileleri bu işin içine koymak istedik. Çünkü eğitimin üç ayağından bir tanesi aileler. Çocuklarla birlikte onları okulumuza davet ettik. Etkinliklerimizi yaptık, kuklalarımızı. Sıfır atık anlamında hem velilerimize hem öğrencilerimize hem çevreye yardımcı olmak adına böyle bir sergide karar kıldık. Bütün katılımcı arkadaşlarımıza, desteğini sunan Milli Eğitim Müdürlüğümüze, İl Kültür Müdürlüğümüze, öğrencilerimize, velilerimize çok teşekkür ediyorum.
Bizim amacımız burada çocuklara bir sanat anlayışı da kazandırmaktı. Bu sergi ortamını görmelerini istedik. O yüzden onları da bu sürece dahil ettik. Son noktada yine sergide de öğrencilerimizle beraber buradayız. Biz Adıyaman'daki tüm sanatseverleri, tüm öğrencileri, tüm eğitim paydaşlarımızı sergimize davet ediyoruz.